Şimdi küreselciler yeni bir dünya düzeni istiyorlar. Doların convertible para olmadığı, bakın tekrar söylüyorum, doların geçerli para olmadığı bir dünya düzeni istiyorlar. Amerika'da diyor ki bu diyor savaş sebebidir diyor. Bu diyor bir savaş sebebidir. Eğer siz doları ticaretten ve bu geçerlilikten, convertible'dan çıkarırsanız bu benim için bir savaş sebebidir. Şimdi bu açıdan meseleye baktığınız zaman aslında Üçüncü Dünya Savaşı burada olmayacak hocam. Asya Pasifik'te olacak.
Ama biz başladı diye görüyoruz.
Yok hocam, yok yok. Buradaki savaş öyle, bu Üçüncü Dünya Savaşı'na evrilecek bir savaş değil yani.
O zaman bu bitecek mi?
Tabii tabii bu, bu hocam bu çok uzun sürmez. Yani çünkü niye diyeceksiniz? Buradaki bütün mesele, bakın işin aslını söylüyorum. Asya Pasifik'teki savaşı zaman kazandırmaya çalışıyor İngiltere. Çin'in güç daha, yani Amerika'nın daha zayıflaması, Çin'in daha güçlenmesini sağlamaya çalışıyor. İngiltere'de aslında Amerika'yı Orta Doğu bataklığında tutarak yönünü bu tarafa dönüp Çin'e kafa tutmasını, odaklanmasını engellemeye çalışıyor.
Odaklan, odaklanmasın.
İşin asıl meselesi bu hocam.
O zaman hocam esas aktörümüz, ana aktörümüz, oyun kurucumuz İngiltere.
Tabii her zaman öyledir hocam. Her zaman öyledir. Amerika bağımsızlığını kime karşı savaşarak verdi hocam? <laughs> İngilizlere karşı verdi ya. Bu böyledir yani. İngiltere, City of London, yani daha da özelleştireyim, City of London. Hocam İngiltere ile beraber hareket eder ve dünyanın küresel para merkezidir, finans merkezidir.
Bu sefer de London'a geçtiniz hocam. Tam merkezde bu mu var?
Tabii City of London İngiltere'nin merkezinde özel bir bölgedir hocam.
Evangelistler gibi.
Yok, onlar gibi evet. Onlar Amerika'da onlar. Bu, bu İngiltere ayağı.
Tabii onu demek istiyorum. Yani Amerika ayağında onlar var. Bu tarafta da London'cılar var.
Ha, Londoncılar var hocam. Bunlar İngiltere, Çin'i finanse ederler. Çin'in finansörü bunlardır.
Hocam biraz abi yani kötü bir şey belki yanlış anlaşılacak ama hani var ya burada da e, parası bitenler gidip borç alıyor bir <laughs> şehirden, ismini söylemeyeyim mi?
Estağfurullah.
Söylemeyeceğim. Tamam, söylemeyeceğim. Ya öyle mi bu?
<laughs> Hocam iki bin birde e, İkiz Kuleler saldırısı oldu ya.
Öyle mi yani? Evet.
İkiz Kuleler saldırısında bu City of London Amerika'dan kovuldu.
Evet.
Bu grup artık İngiliz, Çin'le beraber, net olarak Çin'le beraber hareket etmeye. Yani yeni dünya düzeni aslında bununla birlikte başladı hocam. Şimdi burada mesele şu.
Bura son karşılaşması, yani Amerika'nın tekrar güç kazanması, yani üretim üssü haline gelebilmesi için Çin'in etrafını sarması lazım. Ve Çin'i kontrol etmesi lazım. Çin'i nerede kontrol edeceksiniz? Ancak Asya Pasifik'te, yani çünkü Çin Orta Doğu'da, şurada burada kontrol edilemez. Asya Pasifik'te kontrol edeceksiniz ve bir şeyle uğraştırmanız lazım. Şimdi dikkat ederseniz bunu der demez hemen Orta Doğu'da başka bir savaş patlıyor. İşte mesela Filistin, İsrail arkasından İran'a geçti. İşte Suriye vardı. Öyle değil mi? Bir önceki Irak'tı, ondan önce Libya'ydı. Bakın demek ki bir güç, bir şey, akıl, bir akıl Amerika'yı Orta Doğu bataklığından çekmemeye çalışıyor. Çünkü Amerika Orta Doğu bataklığında aynı zamanda yedi trilyon dolar para harcadı.